Merhaba değerli öğrenciler. Fizyoterapi teknikeri, fizyoterapistlerin gözetimi ve rehberliği altında çalışan sağlık profesyonelidir. Temel görevleri arasında fiziksel rahatsızlığı olan bireylerin tedavilerine yardımcı olmak, rehabilitasyon sürecini desteklemek ve yaşam kalitesini artırmak yer alır. 2 yıllık bir ön lisans eğitimi vardır. Fenerbahçe Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Terapi ve Rehabilitasyon Bölümü kapsamında fizyoterapi ve fizyoterapi İngilizce programlarımız bulunmaktadır. Programlarımızın amacı insan sağlığına ve etik değerlere önem veren, teknik konularda donanımlı ve nitelikli fizyoterapi teknikerleri yetiştirmektir. Bu sebeple alanında deneyimli öğretim kadrosu ile öğrencilerimize teorik, pratik ve uygulamalı eğitimden oluşan kapsamlı bir eğitim öğretim planı sunmaktayız. Program mezunlarımız geliştirdikleri yüksek seviyedeki mesleki becerileri sayesinde çeşitli sağlık kuruluşlarında çalışabilme olanağı elde edebilecekler. Eğer sizler de kaliteli bir eğitim alarak sağlık camiasına adım atmak isterseniz sizleri fizyoterapi ve fizyoterapi İngilizce programlarımızda görmekten mutluluk duyarız.